Kadınlar ve erkekler istenmeyen tüylerle mücadele etmek için lazer epilasyon yöntemini tercih ederek Şanlıurfa'daki güzellik merkezlerinin yolunu tuttu.
Teknoloji ilerledikçe lazer epilasyon yöntemleri istenmeyen tüylerden kurtulmayı kolaylaştırıyor.
Lazer epilasyon önce vücut tipine göre cihazımızı
Yeni tasarlanmış teknolojik cihazlar sayesinde artık tüylerden kalıcı ve ağrısız bir şekilde kurtulmak mümkün hale geldi.
Açısından, görünüş açısından müşteriye %100 güzel bir performans sağlıyoruz. Lazer epilasyonun püf noktaları öncelikle seansa giren müşterilerimize 24 saat su vurmamalarını söylüyoruz. Yaptıkları işlemin
Lazer epilasyon yaygın bir tercih olmasına rağmen yanlış kullanıldığında vücuda zarar verebilen bir yöntemdir. Özellikle lazer uyguladıktan sonra 24 saat boyunca su ile temas ettirilmemelidir.
Sürece bir de kaliteli cihaz olması gerek. Yoksa hani cilde hiçbir zararı yok, faydası var. Vücut tipine göre akıllı sistem cihazlar kullanıyoruz zaten. Onun için onlar da cihaz da robot sistemdir diye vücuda göre kendini ayarlıyor. Sarışın, esmer öyle tipleri ayarlıyoruz. Vücutta hani kızarmalar, yanıklar olmasın diye müşteriye yeterli özeni gösteriyoruz. Zaten %100 de müşteri memnuniyeti alıyoruz, teşekkürlerini. Evet, tabii ki her konuda merdiven altı ürünleri tehlike saçıyor. Bilinmedik ürün olduğu zaman, araştırılmadan gidildiği zaman cilde çok zararları var. Ciltte kızarık.
Güzellik Merkezi personeli Yasemin İrfan, bilinmeyen ürünlerin kullanılmaması ve lazer öncesi araştırma yapılmadan gidilmemesi gerektiğini vurgulayarak yanlış deneyimlerin ciltte yanık ve kızarıklığa neden olabileceğini belirtti. Ayrıca bayanlar kadar erkeklerin de lazer epilasyonu tercih ettiğini söyledi.